Altıncı nükteli işaret. Nakli sahih kati ile Hazreti Fatıma'ya radıyallahu anha ferman etmiş ki, ente evvelü ehli beyti luhukan bey deyip, Ali beytimden herkesten evvel vefat edip bana iltihak edeceksin diye söylemiş. 6 ay sonra haber verdiği gibi aynen zuhur etmiş. Hem Ebazer'e ferman etmiş. Setuhracu minhuna ve ta'işu vahdeke ve temutu vahdek deyip, Medine'den nefyedilip, yalnız hayat geçirip, yalnız bir sahrada vefat edeceğini haber vermiş. 20 sene sonra haber verdiği gibi çıkmış. Hem Enes İbni Malik'in halası olan Haram'ın hanesinde uykudan kalkmış. Tebessüm edip ferman etmiş. Raytu ümmeti yagzûne fil bahri kel muluki alel esirre. Ümmü Haram niyaz etmiş. Dua ediniz ben de onlarla beraber olayım. Ferman etmiş, beraber olacaksın. 40 sene sonra zevci olan Ubade İbni Samit refakatiyle Kıbrıs'ın fethine gitmiş. Kıbrıs'ta vefat edip mezarı ziyaretgah olmuş. Haber verdiği gibi aynen zuhur etmiş. Hem nakl-i sahih kati ile ferman etmiş ki, يَخْرُجُ مِنْ ثَقِيفَ kezzâbun ve mübir, yani Sakif kabilesinden biri davayı nübüvvet edecek ve biri har zalim zuhur edecek deyip, nübüvvet dava eden meşhur muhtarı ve 100.000 adam öldüren Haccacı zalimi haber vermiş. Hem nakl-i sahih kati ile setuftahul Konstantiniyetu fenimel emiru emiruha ve nimel ceyşu ceyşuha deyip, İstanbul'un İslam eliyle fetholacağını ve Hazreti Sultan Mehmet Fatih'in yüksek bir mertebe sahibi olduğunu haber vermiş. Haber verdiği gibi zuhur etmiş. Hem nakl-i sahih kati ile ferman etmiş ki, İnned dîne lev kâne menudan bis-süreyya lenâlehu ricâlun min ebnâi Faris deyip, başta Ebu Hanife olarak İran'ın emsalsiz bir surette yetiştirdiği ulema ve evliyaya işaret ediyor, haber veriyor. Hem ferman etmiş ki, Alimu Kureyş'in yemle'u dıbâkal ardı ilmen deyip, İmam-ı Şafii'ye işaret edip haber veriyor. Hem nakl-i sahih katiyle ferman etmiş ki, Setefteriku ümmeti thelâsen ve seb'ine fırka, en-naciyetu vahidetun minha. Kıyle menhum, kâle mâ ene aleyhi ve ashabi deyip, ümmeti 73 fırkaya inkısam edeceğini ve içinde fırkayı naciye-i kamile, ehli sünnet ve cemaat olduğunu haber veriyor. Hem ferman etmiş ki, el kaderiyetu mecusu hâzihil ümmet deyip, çok şubelere inkısam eden ve kaderi inkar eden kaderiye taifesini haber vermiş. Hem çok şubelere inkısam eden rafizileri haber vermiş.
Hem nakl-i sahih kati ile İmam Ali'ye radıyallahu anh demiş, sende Hazreti İsa aleyhisselam gibi iki kısım insan helakete gider. Birisi ifrat-ı muhabbet, diğeri ifrat-ı adavetle. Hazreti İsa'ya Nasrani muhabbetinden, haddi meşrudan tecavüz ile haşa İbnullah dediler. Yahudi adavetinden çok tecavüz ettiler, nübüvvetin ve kemalini inkar ettiler. Senin hakkında da bir kısım haddi meşrudan tecavüz edecek, muhabbetinden helakete gidecektir. Lehum nebzun yugalu lehumur rafıdiyyeh demiş. Bir kısmı senin adavetinden çok ileri gidecekler, onlar da havariçtir ve Emevilerin müfrit bir kısım taraftarlarıdır ki onlara nasibe denilir. Eğer denilse, Âl-i muhabbeti Kur'an emrediyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam çok teşvik etmiş. O muhabbet Şialar için belki bir özür teşkil eder. Çünkü ehli muhabbet bir derece ehli sekirdir. Ne için Şialar, hususan Rafiziler, o muhabbetten istifade etmiyorlar? Belki işaret-i nebeviye ile o fart-ı muhabbette mahkumdurlar. El cevap, muhabbet iki kısımdır. Biri manayı harfiyle, yani Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam hesabına, Cenab-ı Hak namına, Hazreti Ali ile Hasan ve Hüseyin ve Âl-i Beyt'i sevmektir. Şu muhabbet, Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın muhabbetini ziyadeleştirir. Cenab-ı Hak muhabbetine vesile olur. Şu muhabbet meşrudur, ifratı zarar vermez, tecavüz etmez, başkalarının zemmini ve adavetini iktiza etmez. İkincisi, mana ismiyle muhabbettir. Yani bizzat onları sever. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı düşünmeden, Hazreti Ali'nin kahramanlıklarını ve kemalini ve Hazreti Hasan ve Hüseyin'in yüksek faziletlerini düşünüp sever. Hatta Allah'ı bilmese de, Peygamberi tanımasa da yine onları sever. Bu sevmek, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın muhabbetine ve Cenab-ı Hakk'ın muhabbetine sebebiyet vermez. Hem ifrat olsa başkalarının zemmini ve adavetine iktiza eder. İşte işaret-i nebeviye ile Hazreti Ali hakkında ziyade muhabbetlerinden, Hazreti Ebubekir Sıddık ile Hazreti Ömer'den teberri ettiklerinden hasarete düşmüşler ve o menfi muhabbet sebebi hasarettir. Hem nakl-i sahih kati ile ferman etmiş ki, İzâ meşevul mutayda ve hademethum benâtu Faris ve Rum, raddallahu be'sehum beynehum ve sallata şirârehum alâ hiyârihim deyip, ne vakit size Fars ve Rum kızları hizmet etti, o vakit belanız, fitneniz içinize girecek, harbiniz dahili olacak, şerirleriniz başa geçip, hayırlılar ve iyilerinize musallat olacaklar haber vermiş. 30 sene sonra haber verdiği gibi çıkmış.
Hem nakl-i sahih katiyle ferman etmiş ki ve tuftehu Hayberu ala yedey Aliyin deyip Hayber kalesinin fethi Ali'nin eliyle olacak. Me'mulün pek fevkinde ikinci gün bir mucize-i nebevi olarak Hayber kalesinin kapısını Hazreti Ali çekip kalkan gibi istimal ederek fethe muvaffak olduktan sonra kapıyı yere atmış. 8 kuvvetli adam o kapıyı yerden kaldıramamış. Bir rivayette 40 adam kaldıramamış. Hem ferman etmiş ki, La tekumus saatu hatta taktatile fiyetane da'vahuma vahidetun diye Sıffin'de Hazreti Ali ile Muaviye'nin harbini haber vermiş. Hem ferman etmiş ki, İnne Ammaren taktuluhul fiyetul bağiye diye baği bir taife Ammar'ı katledecek. Sonra Sıffin harbinde katledildi. Hazreti Ali onu Muaviye'nin taraftarları baği olduklarına hüccet gösterdi. Fakat Muaviye tevil etti. Amr İbnül As dedi, baği yalnız onun katilleridir, umumumuz değiliz. Hem ferman etmiş ki, İnnel fitene la tazheru madame Ömeru hayya diye Hazreti Ömer sağ kaldıkça içinizde fitneler zuhur etmez haber vermiş. Öyle de olmuş. Hem Süheyl İbni Amr daha imana gelmeden esir olmuş. Hazreti Ömer Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a demiş ki, İzin ver ben bunun dişlerini çekeceğim. Çünkü o fesahatiyle küffar-ı Kureyş'i harbimize teşvik ediyordu. Resul Aleyhisselatü Vesselam ferman etmiş ki, ve asa en yekume mekamen yesurruke ya Ömer diye Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatı hengamında olan dehşetengiz ve sabırsız hadisede Hazreti Ebubekir Sıddık nasıl ki Medine-i Münevvere'de kemal-i metanetle herkese teselli verip mühim bir hutbe ile sahabeleri teskin etmiş, aynen onun gibi şu Süheyl o hengamda Mekke-i Mükerreme'de aynı Ebubekir Sıddık gibi sahabeye teskin ve teselli verip malum fesahatiyle Ebubekir Sıddık'ın aynı hutbesinin mealinde bir nutuk söylemiş. Hatta iki hutbenin kelimeleri birbirine benzer. Hem Süraka'ya ferman etmiş ki, "Keyfe bike izâ ulbiste süvarey Kisra" diye Kisra'nın iki bileziğini giyeceksin. Hazreti Ömer zamanında Kisra mahvedildi. Zinetleri ve şahane bilezikleri geldi. Hazreti Ömer Süraka'ya giydirdi, dedi: Elhamdülillahillezî selebehuma Kisra ve elbesehuma Süraka. İhbar-ı Nebevi'yi tasdik ettirdi. Hem ferman etmiş ki, İzâ zehebe Kisra felâ Kisra ba'dehu diye Kisra-i Fars gittikten sonra daha Kisra çıkmayacak. Haber vermiş, hem öyle olmuş. Hem Kisra elçisine demiş, şimdi Kisra'nın oğlu Şirveyh Perviz Kisra'yı öldürdü. O elçi tahkik etmiş, aynı vakitte öyle olmuş. O da İslam olmuş. Bazı ehadiste o elçinin adı Firuz'dur.
Hem nakl-i sahih ile Hatip İbni Belta'nın gizli Kureyş'e gönderdiği mektubu haber vermiş. Hazreti Ali ile Mikdad'ı göndermiş. Filan mevkide bir şahısta şöyle bir mektup var. Alınız getiriniz. Gittiler, aynı yerden aynı mektubu getirdiler. Hatıb'ı celbetti. Neden yaptın demiş. O da özür beyan etmiş, özrünü kabul etmiş. Hem nakl-i sahih ile Utbe İbni Ebi Leheb hakkında ferman etmiş ki, Kuluhu kelbullah diye Utbe'nin akıbeti feciyasını haber vermiş. Sonra Yemen tarafına giderken bir arslan gelip onu yemiş. Peygamber aleyhissalatü vesselamın hem bedduasını hem haberini tasdik etmiş. Hem nakl-i sahih ile Fethi Mekke vaktinde Hazreti Bilal-i Habeşi Kabe damına çıkıp ezan okumuş. Rüyesai Kureyş'ten Ebi Süfyan, Attab İbni Esid ve Haris İbni Hişam oturup konuştular. Attab dedi, pederim Esid bahtiyar idi ki bugünü görmedi. Haris dedi ki, Muhammed bu siyah kargadan başka adam bulmadı mı ki müezzin yapsın? Hazreti Bilal Habeşi'yi tezyi. Ebi Süfyan dedi, ben korkarım, bir şey demeyeceğim. Kimse olmasa da şu Batha'nın taşları ona haber verecek. O bilecek. Hakikaten bir parça sonra Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam onlara rast geldi. Harfiyen konuştuklarını söyledi. O vakit Attab ile Haris şehadet getirdiler, Müslüman oldular. İşte ey biçare mülhit, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımayan kalpsiz adam. Bak Kureyş'in iki muannet büyükleri bir tek ihbar-ı gaybiyle imana geldiler. Ne kadar kalbin bozulmuş ki, manevi tevatürle bu ihbar-ı gaybi gibi binler mucizatı işitiyorsun, yine kanaat-ı taammen gelmiyor. Her neyse sadede dönüyoruz. Hem nakl-i sahih ile Gazve-i Bedir'de Hazreti Abbas sahabelerin eline esir düştüğü vakitte fidye-i necat istenilmiş. O da demiş, param yok. Hazreti Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etmiş ki, zevcen Ümmü Fadıl yanında bu kadar parayı yere bırakmışsın. Hazreti Abbas tasdik edip, ikimizden başka kimsenin bilmediği bir sır idi. O vakit kemal-i imanı kazanıp İslam olmuş. Hem nakl-i sahih ile muzır bir sahir olan Lebidi Yahudi, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı rencide etmek için acip ve müessir bir sihir yapmış. Saçları sarmış, üstünde sihir yapmış, bir kuyuya atmış. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali'ye ve sahabelere ferman etmiş. Gidiniz filan kuyuda bu çeşit sihir aletlerini bulup getiriniz. Gitmişler, aynen öyle bulup getirmişler. Her bir ipi açıldıkça Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam dahi rahatsızlığından hiffet buluyordu.
Hem nakl-i sahih ile Ebu Hureyre ve Huzeyfe gibi mühim zatlar bulunduğu bir heyette Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etmiş ki, "Dırsu ehadukum finnar a'zam min Uhud" diye birinin irtidadıyla müthiş akıbetini haber vermiş. Ebu Hureyre dedi, heyetten ben bir adamla ikimiz kaldık. Ben korktum. Sonra öteki adam Yemame Harbi'nde Müseylime tarafında bulunup mürtet olarak katledildi. İhbar-ı Nebevi'nin hakikati çıktı. Hem nakl-i sahih ile Umeyr ve Safvan Müslüman olmadan evvel mühim bir mala mukabil Peygamberin aleyhisselam katline karar verip Umeyr ise Peygamberin aleyhisselatü vesselam katlini niyet ederek Medine'ye gelmiş. Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam Umeyr'i gördü, yanına çağırdı. Dedi, Safvan ile maceranız budur. Elini Umeyr'in göğsüne koydu. Umeyr evet dedi. Müslüman oldu. Daha bunlar pek çok sahih ihbarat-ı gaybiye vuku bulmuş. Meşhur Kütüb-ü Sitte-i Sahih-i Hadisiye'de zikredilmiştir ve senetleriyle beyan edilmiştir. Bu risalede beyan edilen vakatın ekseri tevatür-ü manevi hükmünde katidir, yakinidirler. Başta Buhari ve Müslim ki Kur'an'dan sonra en sahih kitap olduklarını ehli tahkik kabul etmiş. Ve sair Sahih-i Tirmizi, Nesai ve Ebu Davud ve Müsned-i Hakim ve Müsned-i Ahmed İbni Hanbel ve Delail-i Beyhaki gibi kitaplarda ananesiyle beyan edilmiştir. Şimdi ey mülhidi bihuş! Muhammed-i Arabi aleyhissalatü vesselam akıllı adam idi deyip geçme. Çünkü şu umur-u gaybiyeye dair ihbarat-ı sadıkayı Ahmedi aleyhissalatü vesselam iki şıktan hali değil. Ya diyeceksin ki o zat-ı kutsi'de öyle keskin bir nazar ve geniş bir deha var ki, mazi ve müstakbeli ve umum dünyayı görür, bilir ve etrafı alemi ve şark ve garbı temaşa eder bir gözü ve geçmiş ve gelecek bütün zamanları keşfeder bir dehası vardır. Bu hal ise beşerde olamaz. Eğer olsa, Halik alem tarafından verilmiş bir harika, bir mevhibe olur. Bu ise tek başıyla bir mucize-i azamdır. Veya inanacaksın ki, o zat-ı mübarek, öyle bir zatın memuru ve şakirdedir ki, her şey onun nazarında ve tasarrufundadır. Ve bütün envai kainat ve bütün zamanlar onun tahtı emrindedir. Defteri kebirinde her şey yazılıdır. İstediği zaman talebesine bildirir ve gösterir. Demek Muhammed-i Arabi aleyhissalatu vesselam, Üstad-ı Ezelisinden ders alır, öyle ders verir. Hem nakl-i sahih ile Hazreti Halid'i harp için Dumetül Cendel reisi olan Ükeydir'e gönderdiği vakit ferman etmiş ki, İnneke tecidduhu yasidul bakar diye bakar vahşi avında bulacağını, kavgasız esir edileceğini ihbar etmiş. Hazreti Halid gitmiş, aynen öyle bulmuş, esir etmiş getirmiş.
Hem nakl-i sahih ile Kureyş, Beni Haşimi aleyhinde yazdıkları ve Kabe'nin sakfına astıkları sayfa hakkında ferman etmiş ki, kurtlar yazılarınızı yemiş, yalnız sayfadaki Esma-i İlahiye'ye ilişmemişler, haber vermiş. Sonra sayfaya bakmışlar, aynen öyle olmuş. Hem nakl-i sahih ile Beytül Makdis'in fethinde büyük bir taun çıkacak ferman etmişti. Hazreti Ömer zamanında Beytül Makdis fetholundu ve öyle bir taun çıktı ki 3 günde 70 bin vefiyat oldu. Hem nakl o zamanda vücudu olmayan Basra ve Bağdat'ın vücuda geleceklerini ve Bağdat'a dünya hazinelerinin gireceğini ve Türkler ve Bahri Hazar etrafındaki milletler ile Araplar muharebe edeceklerini ve sonra onlar çoklukla İslamiyet'e girecek, Araplara Araplar içinde hakim olacaklarını haber vermiş. Demiş ki, "Yuşiku en yeksura fikumul acem ye'kulune fey'ekum ve yadribune rikabekum." Hem ferman etmiş ki, "Helaku ümmeti ala yedi ugeylimetin min Kureyş" diye Emeviye'nin Yezid ve Velid gibi şerir reislerinin fesadını haber vermiş. Hem Yemame gibi bir kısım yerlerde irtidat vuku bulacağını haber vermiş. Hem Gazve-i Meşhure-i Hendek'te ferman etmiş ki, İnne Kureyşen vel ahzab la yagzuni ebeda ve ene agzuhum diye, bundan sonra onlar bana değil, belki ben onlara hücum edeceğim. Haber vermiş, haber verdiği gibi çıkmış. Hem nakl-i sahih ile vefatından bir iki ay evvel ferman etmiş ki, İnne abden huyyira fahtara ma indallah diye vefatını haber vermiş. Hem Zeyd İbni Suvahan hakkında ferman etmiş ki, Yesbuku uzvun minhu ilel cenneh. Zeyd'den evvel bir uzvu şehit edileceğini haber vermiş. Bir zaman sonra Nihavend Harbi'nde bir eli kesilmiş. Demek en evvel o el şehit olup manen cennete gitmiş. İşte bütün bahsettiğimiz umur-u gaybiye 10 kısım envai mucizatından bir tek nevidir. 10 evin 10 kısmından bir kısmını söylemedik. Şimdi bu kısımla beraber Kur'an'a dair 25. sözde gayet geniş ihbar-ı gayb nevinin 4 nevini icmalen beyan etmişiz. İşte buradaki neviyle beraber Kur'an'ın lisanıyla gaybtan haber verilen o 4 büyük nevi beraber düşün. Gör ki ne kadar kati, şüphesiz, parlak, kuvvetli, kavi bir bürhan risalettir ki, bütün bütün kalbi, aklı bozulmayan elbette iman edecek ki, Zat-ı Ahmedi aleyhissalatu vesselam, Halik-i küllü şey ve allamul guyub olan bir Zat-ı Zülcelal'in Resulüdür ve ondan haber alıyor. 7. nükteli işaret. Mucizat-ı Nebeviye'nin bereket-i tatında olan kısmından birkaç kati ve manen mütevatir misaline işaret edeceğiz. Bahisten evvel bir mukaddime zikri münasiptir.